Karabağ. Helal olsun sana, helal olsun. Benfica deplasmanındasın, iki avans veriyorsun, üç iki kazanıyorsun. Bu nasıl bir saplama şeklidir kral? Adam senin yapamadığını yaptı işte oğlum. Öp lan abinin elini. O değil de Şampiyonlar Ligi adına yakışır şekilde başlamadı mı? Gördünüz değil mi ilk maçların sonuçlarını? Burada kimsenin kimseye şakası yok. Burada asla kolay maç yok. Burada garanti maç zaten yok. Burada sadece herkesin herkese çakma potansiyeli var. Union S G'nin lideri olduğu Şampiyonlar Ligi mi olur lan? Vallahi tam bir saçmalık. İyi ki katılmamışım Avrupa'ya. Ama Juventus Dortmund maçı güzeldi bak. Dakika doksan oldu, Dortmund dört iki öndeydi. Maç artık bitti zaten diye tuvalete gideyim dedim. Neyse geri döndüm, bir de ne göreyim. Dortmund benden önce sıçmış. Hadi doksan artı dörtte bir tane yedin. doksan artı altıda niye bir tane daha yiyorsun? Tam mal bunlar ya. Ama biz izleyenler olarak keyif aldık tabi. Maç dört dört bitti. Toplam sekiz gol vardı. Severim. Ulan Marsilya kalecisini ne yapacağız? Adam Real Madrid'e karşı on üç kurtarış yaptı oğlum. Şampiyonlar Ligi rekoru zaten on beş. Yarın da benim maçım var kuzenler. Ne yaptın lan? Kara borsadan bilet bulup Şampiyonlar Ligi'ne mi katıldın? Lan yok. Alanya ile erteleme maçım var. Adama bak ya. Katılamıyor ama hevesini almak için Şampiyonlar Ligi haftasında erteleme maçı oynuyor. Fener'in psikopatlıkta son level. Ben Alanya'ya çakayım, Frankfurt'ta sana çaksın. O zaman göstereceğim ben sana psikopat Fener'i.